Merhaba. Daha önceki bölümlerde size voltaj düşümünü teorik olarak anlatmıştık. Şimdi bu bölümde size voltaj düşümünü pratik olarak, yani uygulama olarak göstereceğiz. Hadi şimdi teknik servise geçelim. Teknik servisimizde bir adet S M P S on iki volt adaptörü yüz metrelik C C A ucuz kablo ile on sekiz S M D ledli bir kameraya bağladık. İlk olarak adaptörün çıkış voltajını ölçüyoruz ve on iki nokta sıfır iki volt olduğunu görüyoruz. Şimdi de voltajı yükte ölçeceğiz. Bunun için kameraya elektrik bağlı, çalışır ve ledleri yanık halde iken kabloları sıyırıp kamera tarafında ölçüyoruz. Gördüğünüz gibi çıkış voltajı on iki iken kamera tarafında sekiz volta kadar düşüyor. Şimdi birçok yerde bahsettiğimiz örgü telini şase yani eksi on iki ile birleştirme hilesini deneyeceğiz. B N C'ye bağladığımız örgü telini enerjinin siyah kablosu ile hem adaptör hem kamera tarafında birleştirerek kablo kesisini kalınlaştırmış oluyoruz. Bu takviye voltajın dokuz nokta yediye çıkmasını sağladı. Bu yöntem birçok zaman kurtarıcınız olabilir. Ancak voltaj düşümünü azaltmanın esas yolu S M P S adaptörün üzerindeki plastik potans ayarıdır. Bu ayarı sağa doğru çevirdikçe voltaj artar. Markalı ürünlerde en fazla on üç nokta sekiz volta kadar çıkarken bizim bulduğumuz bu O E M adaptör on beş volta kadar çıkabiliyor. Şase takviyesi olmadan voltajı artırsak da kameraya gelen akım dokuz voltun altında kalıyor. Birçok kamera çok sağlıklı olmasa da sekiz voltun üzerinde çalışabilir. Ancak gece görüş ledlerinin performansını kesinlikle olumsuz etkiler. Voltajın led performansını nasıl etkilediğini çıplak gözle bile görebilirsiniz. Voltaj arttıkça ledler daha parlak yanıyor, voltaj düşünce ise adeta sönüyor. C C A kablolar ekonomik ama voltaj iletiminde zayıftır. Uzun mesafede dikkat edilmeli ve gerekli önlemler alınmalıdır. I P kameralarda bu yüzden PoE kullanımını şiddetle öneriyoruz. PoE ile hem voltaj, hem görüntü hem de ledler yüzde yüz performansla çalışır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümler için Facebook ve YouTube kanallarımızı takip edebilirsiniz.